Genital estetik operasyonlar labioplasti, vajinoplasti, perineplasti ve vulvar beyazlatma olarak sıralayabiliriz. Labioplasti büyük olan iç dudaklarının asimetrisi durumunda da simetrik ve daha küçültülmesi operasyonudur. Vajinoplasti doğum sonrası genişlemiş olan vajinanın vajen girişi ve tüm vajinal kavite ile birlikte fasya, mukoza ve kas dokusuyla desteklenerek daraltılması ameliyatıdır. Perinoplasti, perine vajen girişi ile anüs arasındaki mesafeye verdiğimiz isimdir. Doğum sonrası oluşan dikiş izleri ya da bu mesafenin daralması durumunda tekrar eski mesafenin korunmaya çalışılması ve daha gergin bir görüntü sağlanmasını amaçlar. Vulvar beyazlatma ise lazer ya da mezoterapi ürünleriyle cildin pigmentasyonundan sorumlu melanosit hücre harabiyeti ile cilt tonunun açılmasıdır. Her estetik operasyonlarda olduğu gibi genital estetik operasyonlarında aslında tek bir amacı var. Bir kadının kendini daha özgür, daha mutlu, özgüvenli olmasını sağlamak. Sağlıklı günler dilerim. Teşekkür ederim.